Trendyol'un 2025 zam oranı açıklaması. Tamamen detaylı bir şekilde kanalımızda. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Taner Durmaz. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz diyorum. Sizden içeriye başlamadan önce bir ricada bulunacağım. Videoyu şu an burada bir durdurun. Herkes bir durdursun videoyu. Akabinde bir abone tuşuna basarsanız, beğeni tuşuna basarsanız, yani yaklaşık 1000 kişiye az kaldık. 1000 kişiye bir hediye olacak mı derseniz aklımda bir şeyler var ama inşallah birinci kişiye bir küçük sürpriz yapabilirim diye düşünüyorum. Bunu daha sonra belki açıklarım diye söyleyeceğim. Tekrar dediğim gibi abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Yaklaşık bir sene içinde 1000 kişiye ulaşacağız gibi gözüküyor. Yani bir senemiz dolmak üzere. Evet, içeriye başlamadan önce arkadaşlar detaylı bir şekilde diye özellikle belirttim. Çünkü diğer YouTube kanalları gibi hemen hızlı bir şekilde işte şu kadar zam yaptı, böyle yaptı, şöyle yaptı değil de ben biraz sahaya kokladım. Sahadaki arkadaşlarla görüştüm. Sahada paket atan arkadaşlarla görüştüm. Trendyol'da paket atan arkadaşlarla görüştüm. Ne kadar kazançlarının arttığını, evet dedikleri kadar var mı yok mu, ortalama kaç saatte atıyorsunuz, bunları tamamen detaylı bir şekilde araştırdıktan sonra içerik yapmak istedim. Şu an biliyorsunuz ki ilk şeyi açıklayan, zam oranını açıklayan Trendyol oldu. %30 ile %35 ve %40 arası, yani merdiven merdiven çıkacak bir şekilde zam oranı açıkladılar. Yani akabinde baktığınızda şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Niye abi %30 ile %40 arası diyorsunuz? Sabah saatlerine girip çalışan arkadaşlar için ve düşük paket atan arkadaşlar için %30 bandında bir zam oranı oldu açıkçası. Daha fazla paket atan arkadaşlar için de %40 bandına, yani sahada fazla kalan arkadaşlar için %40 bandına kadar çıktı bu rakamlar. Evet arkadaşlar, şimdi ortalama şu an Trendyol'un paket ortalaması 5 saatte 5 pakete falan tekabül ediyor. İş olduğu zamanlar saatte 5 paketle, yani 3 ile 5 paket arasında veriyor ortalama saat oranı. Bu da sistemden kopmadığınız sürece ve sisteme, yani atıyorum sistemden kopmadığınızdan kaydın ne arkadaşlar onu söyleyeyim size. Bir molaya çıkmadığınızda veyahut da üstünüzden paket atmadığınızda veyahut da paketi geç teslim alıp geç teslim ettiğinizde sistem sizi arka plana atmadığı sürece patır patır paket atıyorsunuz. Evet, sahada konuştuğum arkadaşlardan birisi, bir kişi, hatta birkaç kişi bunu söyledi bana.
Abi ben 13 saatte 76 paket attım. 76 paket ciddi bir rakam. Hem fiyat olarak biliyorsunuz Trendyol'da 70 baremi vardı. 70 bareminden sonra 1.6 76 baremini daha koydular. Buna da ekstra bir bonus eklediler. Bonuslar ben şey olarak koyarım size, yani bonusların listelemesi var mıydı yok muydu tam bakmam lazım listeme, ama varsa şuraya bir yere koyarım. Eğer yoksa zaten toplu olarak size liste liste hepsini şu bölgeye bir yere koyacağım. Yani kaç saatte ne kadar demeyeyim de işte ortalama kaç paket attığınızda ne kadar kazanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, 20 paket baremiyle başlıyor. 20 paket bonuslar olarak söylüyorum size. Bonus, kilometre ve işte 60 olduğunuz saat, 20 paketi yaklaşık 4 saat, bazen 5 saatte atıyorsunuz arkadaşlar. 20 paketin kazancı 1650 ile 1750 TL arasında. 24 paket baremine girdiğinizde 24 pakette 1900 ile 2000 TL arasında bir para kazanıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Aslında saat saat açıklamama gerek de yok. Saat ortalaması 5 saat, yani saat, yani 1 saatte 5 paket attığınızı düşünürseniz 3 ile 5 paket arası olarak hesaplanın. Çok yoğun iş yapan bir arkadaş, yağmurlu havalarda iş yapan arkadaşlar 13-15 saat arasında 76 paketlere ulaşıyor. Tabii bu her gün böyle değil, bunu da söyleyeyim. Saatlerde bir değişiklik gösterebilir. Ama ortalama 15-16 saat sahada kalan ve hiçbir şekilde sistemi üzmeyen arkadaş 76 paketlere ulaşıyor arkadaşlar. 28 baremine geldiğinizde 2250 ile 2350 TL kazanıyorsunuz. 32 baremine geldiğinizde 2700 ile 2800 lira para kazanıyorsunuz. 38 baremine geldiğinizde 3200 ile 3300 TL. 42 baremine geldiğinde 3500 ile 3650 TL. 48 baremine geldiğinizde 4150 ile 4250 TL. 54 baremine geldiğinizde 4750 ile 4850 arası arkadaşlar. Şimdi niye 54 bareminde durdum? Ortalama sahada 12 saat kalan arkadaş 48 pakette 54 paket atabiliyor. Yani bunu kimse inkar etmesin. 12 saatle 13 saat arasında kalan arkadaş zaten 48 ile 54 paket arasında paket sayısını atabiliyor. Tabii ki dediğim gibi tıkır tıkır hızlı bir şekilde ve fazla kilometre olmadığı zaman yakın mesafeler attığında 13 saat diyorum ama bu 13 saati yapan sayılı insanlar var arkadaşlar. Bu 15-16 saatlere ulaşıyor bu 76 paket. Ama 13 saatte atan arkadaşlar sayılı arkadaşlar. 59 baremine geldiğimizde, yani 54 bareme siz ortalama Klasik çalışan bir arkadaş günlük 48 ya da 54, 12 saat sahada kaldığında 48 ya da 54 paket atmış oluyor. Yani 4150 ile 4750 arasında bir rakam kazanmış oluyor arkadaşlar. Bu da haftalığınıza vurduğunuzda 6 gün çalışırsanız 30 bin lira gibi bir kazanç sağlarsınız. 30 bin TL bir kazanç sağlarsınız. 12 saat çalışıp haftanın 6 gün çalıştığınızda 30 bin TL gibi rakam kazanıyorsunuz. Eski sistemde 70 atan adam zaten haftalık her gün haftanın 6 günü 70 atan adam zaten 30-35 bin civarında para kazanıyordu. Şu an tabii olay tamamen değişti. İşte o %40'lık oran dediğim oran buradan sonra geliyor. 54 paketten sonra geliyor. 59 paket atan adamlar 5425 ile 5500 TL, 64 atan arkadaşlar 5900 ile 6000 TL arasında, 70 atan arkadaş 6600 ile 6750, 76 atan arkadaş da 7000 ile 7200 TL arasında para kazanıyor arkadaşlar. Yani bunlar günlük rakamlar. Bunların 100 lira, 50 lira, belki 150 TL gibi ufak tefek şeyler oynayabilir arasında, rakamlar oynayabilir. Ben bunları genelleme olarak sahada çalışan arkadaşlardan bizzat sağ olsunlar mesaj olarak attılar. Her baremde abi ben bu kadar attım, abi ben şu kadar attım. Sağ olsunlar Trendyol'da çalışan arkadaşlarımız yardımcı oldular. Ben de sizlere Trendyol'da çalışan arkadaşlara veyahut da çalışmak isteyen arkadaşlara, bu içeriği seyreden arkadaşlara detaylı bir şekilde anlatmak istedim. Bu baremleri şuraya bir yere koyayım arkadaşlar ben genel olarak şurada bir yerde kalsın. Siz de videoyu durdurup baremlere bakabilirsiniz detaylı bir şekilde ne kadar ortalama atılıyor. Dediğim gibi saat aralığı zaten 4 saatte ya da 5 saatte 20 pakete ulaşıyorsunuz. Yani bu rakamlara ulaştığınızda ilk baremi kırmış oluyorsunuz. Yani ilk bonus baremini kırmış oluyorsunuz. Bu da 1600-1750 TL gibi rakamları tekabül ediyor. Çalışıp çalışmamak sizin elinizde. Güzel zam yaptılar. Diğer firmalarda zam açıklamaları bekleniyor. Bunlarla ilgili zam açıklamaları geldiğinde dediğim gibi sahada tamamen detaylı bir şekilde incelemelerini yapıp çalışan arkadaşlardan bizzat ortalama kaç pakette ne kadar paralar kazandıklarını öğrenip size bu şekilde detaylı içerik üretmeye çalışıyorum. Çünkü bu kanal bizim kanalımız. Doğruları bilmek bizim hakkımız diyorum. Güzel bir zam.
Güzel bir şey oldu. Şu an Trendyol'a çok girmek isteyen arkadaş var bu zamlardan sonra. İnşallah diğer firmalarda altında kalacağını düşünmüyorum. İnşallah diğer firmalarda güzel bir zam yapar. Sağda herkes pastadan ekmek yer. Çünkü ciddi zor iş yapıyoruz. Ciddi zor şartlarda çalışıyoruz. Bu paralar hakkımız mı? Hakkımız, çünkü benzinden tutun vergisine, ıvırına zıvırına her şeyi bizler karşılıyoruz. Bu rakamlar aslında komik rakamlar baktığınızda. 1 Ocak itibariyle ufak bir şeye de değineyim. Belki bununla da ilgili içerik yapabilirim. 1 Ocak itibariyle UTTS sistemi biliyorsunuz geldi. Devletin belirlemiş olduğu yakıtlarla alakalı tamamen daha öncesinde yakıtlarınızı verginizden düşebiliyordunuz. Yani gider olarak gösterebiliyordunuz. UTTS sistemini kullanmayan arkadaşlar Nisan ayına kadar geçerli. Şu an sözleşme uzatılmış. UTTS sistemi yani taşıt tanıma sistemi taktırmayan arkadaşlar ve kesinlikle vergisinden şeye düşemeyecek. Bilginiz olsun arkadaşlar. Gider olarak gösteremeyecek yakıt fişini. Ama UTTS kullanan arkadaşlar gider olarak gösterecekler. UTTS'nin takılım, sadece taşıt tanıma takılım bedeli de 2000 TL diye duydum. Bilginiz olsun. Artık verebileceğim bilgiler bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olun, yorum yapın, beğenin. Artık kanal sizin kanalınız. Görüşmek üzere.